Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde tüm DreamWorks evreni ve aynı zamanda filmlerinin aynı evrende geçiyor adlı bir video hazırlamak istedim. Hatırlarsanız bundan aylar öncesindeyken Büyük Pixar teorisi içerisinde tüm Pixar filmlerinin aynı evrende geçtiğini ve buna dair bir videoyu detaylı bir şekilde yapmıştım. Ve bugünkü videomuzda tüm DreamWorks evreninin aynı evrende geçtiğini, yani tüm filmlerin aynı evrende geçtiğini anlatmaya çalışacağım. Ve bu videoda inanılmaz güzel bir teori videosu olacak. Bu arada tekrardan söylemek gerekirse bu teori bana ait ve bu teori ilk kez ortaya çıkartan da benim. Gerçekten nasıl bir teori olduğunu öğrendikten sonra bayağı heyecanlanacaksınız. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Tüm DreamWorks filmlerinin aynı evrende geçmesi çoğu insana göre bayağı karmaşık olabilir. Ama gelin tüm detaylarına kadar sizlere anlatalım. The Croods filminin özellikle de ilk iki filminde ilk insanları, yani taş devrinden kalan insanları ve hayvanlar arasındaki gelişmeyi izliyoruz. Bu noktadayken eğer dikkat ederseniz çoğu hayvan ve benzeri şeyler genelde insanlar gibi hareket ediyor ve bunlardan dolayı ilk insanların hayvanlar ile ilişkisi daha bu kısımlardayken başlıyor. Daha sonra Prince of Egypt diyebileceğimiz Mısır Prensi filmine geçecek olursak burada da yine insanların gelişmesini görüyoruz. İnsanlar bir noktadan sonra artık kudretli varlıklar haline geliyor ve birçok yetenekli şeyi de yapabiliyor. Zaten bu evren içerisinde hayvanların gelişmesi devam ederken insanlar da kendini geliştirmeye devam edip medeniyetler kurmaya başlıyor. Bir sonraki filmimiz olan Sinbad'a gelecek olursak yine bu film içerisinde karşımıza çıkan Tanrıça Eris de aslında kudretli varlıkların ortaya çıkmasının en basit örneklerinden bir tanesi ve insanlarla iletişim kurmuş ve onlarla artık bir nevi anlaşma ve ortaklık kurabildiği için DreamWorks evreni çok fena bir şekilde ilerliyor. Bir sonraki filmimiz olan The Road to El Dorado'ya geçecek olursak bu noktadan sonra ilk defa hayvanların zekasının gerçekten artmaya başladığını görüyoruz. Keza zaten eğer dikkat ederseniz atın bir insan gibi hareket ettiğini, bir insan gibi duygulara sahip olduğunu da anlayabilirsiniz. Bu da aslında hayvanların zekasının yavaş yavaş insanlar kadar geliştiğini gösteriyor. Antz Z'ye gelecek olursak bu filmde resmi olarak artık hayvanların konuşabildiğini ve kendi medeniyetleri toprağın altında kurduğunu görüyoruz. Zaten hayvanların kendi içerisinde bir gelişmeye sahip olduğunu film tüm detaylarına kadar sizlere anlatıyor. Bu filmden sonra Spirit 1 ve 2 filmine gelecek olursak burada zaten atların ne kadar gelişmiş olduğunu görebilirsiniz. Tıpkı The Road to El Dorado'daki atın insan gibi davranması gibi bu filmde de işte at direkt kendi içinden konuşuyor, hikayesini anlatıyor ve aynı zamanda her ne kadar konuşamasa da gelişmiş bir beyine sahip olduğunu, zekasının ilerlediğini de anlayabiliyoruz. Keza ikinci filmde de buna vurgu yapıyorlar. Bir sonraki film olan Chicken Run'a gelecek olursam bu film içerisinde hayvanlar artık konuşabiliyor, kendileri plan kurabiliyor ve zekaları sayesinde kurtulmak için bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Keza zaten film içerisinde tavukların kaçmaya çalışması ve plan kurduktan sonra kaçması da bu zekalarının en büyük örneklerinden bir tanesi. Shark Tale'e gelecek olursak tıpkı karada yaşayan hayvanlar gibi suda yaşayan balıklar da artık konuşmaya başlıyor ve kendi şehirlerini bile kurmaya çalışıyor. Kısaca kendi medeniyetlerini oluşturuyor. Bu noktadan sonra hayvanlar ve insanlar arasındaki gelişme daha fazla benzerlik gösteriyor. Çünkü ilerleyen filmlerde bunu daha fazla da göreceğiz. Foolish Away filmine gelecek olursak burada ise hayvanlar ve insanların ilişkisi bozulmaya başlıyor ve farelerin yerin altında kendi medeniyetlerini kurduğunu, kendi şehirlerini inşa ettiğini ve insanlardan uzak yaşadığını görüyoruz. Bu noktadan sonra zaten hayvanlar artık gelişme açısından insanlarla çok benzerliğe sahip. The Were Rabbit'e gelecek olursam burada ise ilk kez bir insan ve bir hayvan arasındaki dostluğun nelere sebep olabileceğini görüyoruz ve bir insanın ilk defa hayvana yani tavşana dönüştüğünü görüyoruz. İşte bu da aslında ilerleyen dönemlerde nasıl bir bağlantı olduğunu sizlere açıklıyor. Over the Hedge filmine gelecek olursak burada yine bir insanlar ve hayvanlar arası bir çekişme görüyoruz ve ilk savaş diyebileceğimiz çok minik bir savaşı görmekteyiz. Zaten bu filmde de bunun temelleri iyi bir şekilde atılıyor. Madagaskar filmine gelecek olursak artık hayvanlar o kadar zeki hale gelmişler ki kendi içlerinde konuşmasına rağmen farklı şekillerde farklı yerlere gitmeye çalışıyorlar. Keza zaten Madagaskar filmlerine dikkat ederseniz kendilerinin zekasını her film çıktıktan sonra ne derece yükseldiğini görebilirsiniz. İlk 4 filmde zaten bunu temel alıyor. Yine Madagaskar serisinden sonra Penguin serisine gelecek olursak bu kaçık penguenler de yine zekalarının ne derece fazla olduğunu, uçak yapmadan tutun da ajanlık yapmaya kadar farklı farklı yetenekleri olduğunu bizlere gösteriyor. Hatta bir tane kötümüz olan Dave yani Ahtapot o kadar zeki bir karakter olmuştu ki kendi ordusunu bile kurmaya çalışıyordu. Yani düşünün, hayvanlar artık inanılmaz bir zekaya sahip olduktan sonra hayvan kötü karakterler bile ortaya çıkmaya başlıyor. Turbo filmine gelecek olursak bu film içerisindeki bir tane salyangoz süper hızlı sayesinde bir şekilde yarışlara katılıyor ve insanlar ilk defa hayvanların gerçekten konuşabildiğini veya onların inanılmaz hızlı yetenekli varlıklar olduğunu keşfediyor. Zaten bu da insanlar ve hayvanlar arasındaki temellerin atmasına çok büyük yardımı oluyor. Bee Movie yani arı filmine gelecek olursak bu film bence dönüm noktası. Çünkü film içerisinde arıların ballarının çalmasıyla beraber aslında mahkemeye gitmeleri ve bununla beraber insanlar arasındaki bir mahkeme sürecini izliyoruz. Ve arıların konuşabildiğini öğrenen insanlar onlar ile aralarındaki ilişkiyi film çok iyi bir şekilde işliyor ve bu da zaten filmin ilerleyen dönemlerini çok iyi bir şekilde etkiliyor. Kaptan Düşük Don'a gelecek olursam bu film direkt olarak insanların artık süper güç kazanabileceğini gösteren ilk film olarak kabul edebiliriz. Yani bu filmle beraber artık insanlar olağanüstü güçlere sahip olmaya başlıyor. Monster vs. Alien'e gelecek olursak bu filmle beraber aslında uzaylıların ilk defa insanlar ile bağ kurmaya başladığını görmekteyiz. Yani uzaylılar da seriye bu noktadan sonra dahil oluyor ve süper insanlar oluşmaya başlıyor. Zaten filmin içerisindeki neredeyse karşımıza çıkan tüm karakterler süper insan olma yolunda ilerlerken bazısı yaratık gibi görünüyor, Bazısı ise direkt hayvanken yaratık güçlü bir varlık haline geliyor. Keza başrol karakterimizin de devasa bir gücü olduğunu da bilmekteyiz. Bundan sonra ise Megamind yani Mega Zeka'ya geliyoruz. Mega Zeka içerisinde zaten uzaydan gelen iki tane karakter vardı. Bir tanesi Metro Man, bir diğeri ise Mega Zeka'ydı. Bir tanesi zaten süper kötü olurken diğeri ise Superman benzeri bir kahraman olmuştu. İkisinin gelmesiyle beraber artık süper güçlü insanlar da ortalıkta gezmeye başladı ve bununla beraber artık ilerleyen dönemlerde daha farklı bir şey görmeye başladık. Rise of the Guardians'a gelecek olursak burada ise eski koruyucuların ortaya çıkışı ve Karabasan ile mücadele etmesiyle artık süper güçlü karakterlerin ortaya çıkmasının daha fazla olduğunu gösteriyor. Her ne kadar Rise of the Guardians bu evrenin başlangıcından beri var olsa da bu seri yani günümüze uyarlanmış haliyle geri dönmeleri süper güçlü insanların ortalıkta gezmesine ufak da olsun bir gönderme niteliğine sahip. Boss Baby'ye gelecek olursak bu seri içerisinde aslında bebekler yaklaşan tehlikeyi fark edebiliyor. Bebekler bildiğiniz gibi şirin olma bir kabiliyetlerine sahip olduğu için aslında hayvanların da bu derece şirin olmasının tehlikeli olduğunu fark ettikten sonra hayvanların geliştiğini de anladılar. İşte bundan dolayı zaten bu Patron Bebek serisi içerisinde hayvanların neden geliştiğini ve aynı zamanda zeki olduğunu vurgu yapmak için anlatıyorlar. Bir sonraki filmimize gelecek olursak o da tabii ki Ruby Gillman Teenage Kraken. DreamWorks evreni içerisinde her birinin aslında aynı evrende geçmesinin ana sebebi tüm filmlerin birbirleriyle bağlantılı olması. Ruby Gillman filmine bakarsak zaten bu filmle beraber deniz canlılarının artık insanlarla çok fazla yakınlaştığını ve Kraken, deniz kızı ve benzeri şeylerin daha yakın olduğunu görebilirsiniz. Yani bu bile aslında insanlar ve yaratıklar ilişkisinin daha fazla birbirlerine yakınlaştığını ve evrimleşme dolayısıyla Kraken soyu olsun, deniz kızı soyu olsun her birinin yavaş yavaş ilerlediğini görüyoruz. Kısacası Ruby Gillman Teenage Kraken filmi tüm karakterleriyle beraber DreamWorks evreninde, yani tüm hepsi aynı evrende geçiyor ve bence bu film tüm her şeyde dönüm noktası ve bundan dolayı Ruby Gillman'ı zaten bu yüzden sevmiştik. Şimdi bu filmden sonra karşımıza Home adlı bir tane film çıkıyor. Bu filmde uzaylılar direkt dünyaya geliyor ve dünyayı istila ediyor ve bir noktadan sonra dünya içerisindeki tüm her şeyi değiştirmeye çalışıyor. İşin sonunda uzaylıların artık iyice dünyaya adapte edilmesi ve hayvanlar, uzaylılar ve insanlar arasındaki ilişkinin artmasıyla beraber yeni türlerin oluşmasına da ilk temeller atılmış oldu. Troll filminde zaten bununla beraber artık uzaylılar, insanlar ve hayvanların evrimleşmesiyle beraber troller adlı bir yeni bir ırk oluştu ve bunlar zaten yerin altında yaşayan minik şirin varlıklar olarak geçmektedir. Bir de bunların tam tersi olan devler vardı ve bunlarla beraber aslında inanılmaz farklı bir tür de ortaya çıkmış oldu ve evrimleşmenin yeni bir noktasıydı. Şimdi ise bu noktadan sonra Kung Fu Panda evrenine geçiyoruz. Hayvanlar yıllar boyunca artık geliştiği için bir noktadan sonra Kung Fu savaşçıları oldular ve bununla beraber farklı farklı yeteneklere sahip oldular. Asırlar geçti, binlerce yıl geçti ve Kung Fu savaşçılar artık inanılmaz güçlü varlıklar haline geldi. Bu noktadan sonra ise How to Train Your Dragon serisine gidiyoruz. Çünkü her ne kadar hayvanlar gelişme sağlasa da insanlar da farklı kıtalarda gelişme sağlıyor ve yeni evrimleşmiş varlıklarla beraber Ejderhalar ortaya çıkmaya başlıyor. Vikingler her ne kadar ilk başlarda ejderhalarla savaşsalar bile daha sonra onlarla dost oluyor ve binicileri olarak devam ediyor. Ve bizim Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisi içerisinde aslında bunu temel alarak izliyoruz. Yani anlayacağınız How to Train Your Dragon serisi içerisinde hayvanlar artık çok geliştiği için ejderhalar ortaya çıktı ve insanlar arasındaki bağı konu aldı. Bu filmden sonra The Bad Guys'e gelecek olursak artık bu noktada insanlar ve hayvanların beraber yaşadığını ve hatta birçok yönden hayvanların suçlu bile olabileceğini görüyoruz. Bu film her ne kadar güncel bir film olsa da aslında DreamWorks filmlerinin aynı evrende geçtiğine büyük bir ışık tutuyor. Ve bundan dolayı da bu evren dönüm noktası diyebilirim. Şimdi bundan sonra Shrek evrenine geçiyoruz. Çünkü Shrek'in tüm filmleri artık insanlar, masal varlıkları, uzaylıların ve benzeri şeylerin beraber yaşadığı bir konumu gösteriyor. Çünkü o evren içerisinde insanlar, yaratıklar, hayvanlar, kuklalar, hatta daha fazlası bile yer alıyor. Ve her şey artık o kadar normal hale gelmiş ki ejderhalar bile onlar için gayet normal görünüyor. Ve bundan dolayı da Shrek evreni masalsı bir havaya sahip olsa da aslında DreamWorks evrenin en sonu diyebiliriz. Bu evrenden sonra tabii ki Puss in the Boots geliyor. Yani Çizmeli Kedi dahil. Şimdi bu Çizmeli Kedi'ye geldiğimiz zaman ise Çizmeli Kedi zaten serinin son filmleri olarak geçmekte ve bu evren içerisinde artık her şeyin yerine oturduğunu, hayvanların, insanların ve farklı farklı kudretli varlıkların beraber yaşadığını görüyoruz ve hatta ölüm kavramı bile artık kurt şeklini almış. Bundan dolayı aslında bu anlattığım onlarca şeyden sonra tüm DreamWorks evreni içerisinde tüm filmlerin aynı evrende geçtiğini anlayabilirsiniz. Her ne kadar bunun benim teorim olsa da güzel ve eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum ve yeniden söylemek gerekirse bu teori bana ait. Evet dostlar, bugünkü videomuzda tüm DreamWorks filmlerinin aynı evrende geçtiğini anlatmaya çalıştım ve bu teorimi sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi bu teori bana aittir. Herhangi bir gerçeklik tarafı yoktur. Teoriyi ben kendim tarafımdan bir nevi de olsun oluşturdum. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Susan Murphy saying, goodbye, Derek. Bob, could you